Yunan güçleri bir kez daha sığınmacılara insanlık dışı muamelede bulundu. Meriç Nehri'nden sınırı geçmeye çalışan 29 göçmen üstlerindeki her şeye el konulup darp edilerek ölüme itildi.
Dövdüler bize, pasaport falan aldılar.
Tamam.
Ateş yaktılar. Bize gönderdiler buraya.
Dün gittiniz.
Bak, bunlar vurdular.
Neyle vurdular bunu? Tahtayla mı?
Çıktıkları umut yolculuğunda yine işkenceye maruz kaldılar. Yunan güvenlik güçlerinin darp ettiği göçmenlere Mehmetçik el uzattı.
Tamam. Bunların ayakkabıları nerede? Sizinkiler nerede?
Aldılar, aldılar.
Yunanistan mı aldı hepsini?
Elbiseler aldı. Hiçbir şey bırakmadı bize.
Sizi buraya zorla mı attılar tekrar Türkiye'ye?
Evet, zorla.
29 göçmen Meriç Nehri'nden Yunanistan'a geçmek istedi ancak gece saatlerinde Yunan hudut güçlerince yakalandılar. Telefon, pasaport, para ve ayakkabılarına el konulan göçmenler işkencenin ardından Türkiye tarafına itildi.
Eli kırık o.
Kolu kırık mı? Eli kırık.
Kolu kırık.
Tamam.
Bir de para çaldılar. Telefonları çaldılar.
Paralar, telefonları aldılar mı?
Her şeyi aldılar.
Meriç Nehri'ndeki bir adacıkta bulunan ve donma tehlikesi geçiren göçmenler AFAD ve jandarma ekiplerince kurtarıldı. Ardından da Meriç İlçe Jandarma Komutanlığı'na götürüldü.